Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekli bayram ikramiyesi ne kadar, kaç Türk lirası? Her yıl Ramazan ve Kurban Bayramları öncesinde verilen emekli bayram ikramiyesi için geri sayım başladı. Emekliler yılın ilk bayram ikramiyesini Ramazan Bayramı öncesinde almıştı. Peki Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak, bayram ikramiyeleri ne kadar olacak? Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekli bayram ikramiyesi ne kadar, kaç Türk lirası? Ramazan Bayramı öncesinde bu yılın ilk bayram ikramiyesini alan emekliler Kurban Bayramı ikramiyeleri için geri sayıma başladı. Peki ikramiyeler ne kadar olacak ve ne zaman hesaplara yatacak? Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? Kurban Bayramı bu yıl dokuz Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi gününe denk gelecek. Bu kapsamda bayram ikramiyelerinin Temmuz ayının ilk haftasında hesaplara yatacağı söylenebilir. Kurban alışverişi nedeniyle ödemeler Haziran sonu olarak erkene de çekilebilir. Önümüzdeki günlerde yapılacak açıklamalar net tarihi gösterecek. Emekli bayram ikramiyesi ne kadar, kaç Türk lirası? Geçtiğimiz aylarda yapılan açıklamada emekli ikramiyelerinin toplamda iki bin iki yüz Türk lirası yatacağı açıklanmıştı. Bu kapsamda ilk taksit olan bin yüz Türk lirası Ramazan Bayramı öncesinde hesaplara geçmişti. İkinci taksit olan bin yüz Türk lirası de Kurban Bayramı öncesi hesaplarda olacak. iki bin yirmi iki asgari ücret Temmuz zammı olacak mı? Asgari ücrete zam ne zaman?